لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني، لا شيء أخسره. لا لا، مهما يطول الدرب فالحق مع.
AK Parti Kırşehir Milletvekili Necmettin Erkan Regaip Kandili mesajında, mübarek üç ayların müjdecisi olan Regaip Kandili'ne erişmenin huzurunu ve mutluluğunu yürekten yaşıyoruz. Bu kutlu gece, Rabbimizin rahmet ve bereket kapılarını sonuna kadar açtığı, duaların kabul olduğu, manevi dirilişin başlangıcı olan çok özel bir zamandır. Regaip Kandili, bizler için eşsiz bir manevi fırsattır. Birlik ve beraberliğe en çok ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde, bu manevi iklimi fırsat bilerek sevgi, saygı ve hoşgörüyü pekiştirmeli. Birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularımızı güçlendirmeye gayret göstermeliyiz. Mağfiret kapılarının ardına kadar açıldığı, günahların affedildiği, duaların kabul olduğu bu mübarek gecede bol bol dua etmeli. Ailelerimizi, büyüklerimizi ve sevdiklerimizi hatırlayarak gönüllerini hoş tutmaya özen göstermeliyiz. Aynı zamanda Filistin, Gazze ve Doğu Türkistan başta olmak üzere zulüm altında olan kardeşlerimizi unutmamalı. Dualarımızda mazlumların sesi ve umudu olmayı sürdürmeliyiz. Bu duygu ve düşüncelerle Kırşehirli hemşehrilerimin ve tüm İslam aleminin Regaip Kandilini en içten dileklerimle tebrik ediyor. Bu mübarek gecenin barışa, huzura ve hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.